Merhaba arkadaşlar. Bugün dövüş oyunu oynayacağız. Evet, açılıyor. Bugün açılacak inşallah. Evet, ben çatıda kalmıştım en son. Evet. Arada ben ay karakterimi değiştirmişim. Değiştirmiştim. Pardon, yanlış söyledim. Hoppa, bir tane vurdum. Of. Kalktım. Bir sinirlenmeye başladım. Puh. Ay. Aşağı düştüm. Evet, bir daha oynayacağız. Dombili gel bakalım, Dombili seni seçtim. Ama sen gelme. Dombili, Dombili yürü git Dombili. Ben gittim ya. Re- reklam. Bilerek çıktım. Boş boşuna reklam izlemek istemiyorum çünkü. Ben birinci bölümü oynayacağım ya. Squid Game. Gel bakalım buraya Squid Game. Squid Game'i vurduk. Sen de gel bakayım. Buraya rahatlıkla geçiyorum. Vurdu bir tane. Gel lan buraya, zombi kadın mısın nesin lan? Ya yeter. Ya yürü git. Hemşire. Ya koyuyorum lan bir tane sana. Gel sen de yürü git. Huy. Uzaya fırladı. Yürü git. Huy. Zınk. Gittin mi? Gitmiş. Arkadaşlar boş boşuna reklam izlemeyelim.
Hadi bir de takım versus takım oynayalım ya. Evet. Squid Game takımına saldırıyoruz. Squid Game. E, Hua ko si dia son di da. Gelin lan buraya. E, kova ko si dia so di da. O! Arkadaşlar öldüm ya. Abi çok mu kötü oynuyorum ben? Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada bir taktik veriyorum. Reklam çıktıysa oyundan çıkıp tekrar oyuna girerseniz yani o reklamı atlamış olursunuz. Haydi Lili. Ya yürü ki ya. Abi ben hep ölüyorum yalnız ya. Çok prolar var herhalde. Var ya, şarjım on beş kalmış. Hadi çatıya oynayalım. Hepiniz birden gelmeyin. Kadın yürü git. Ya. Abi ya. Abi yeter ama yani reklam çıkmasın artık. Sinirliyim zaten. Hadi yine bölüm bir oynayalım. Bölüm bir kolay diye oynuyorum. Yuh. Abi ben çok kötü oynuyorum ya. Yürü. Dayak yemekten bıktım, yeter. Ben vuracağım bu sefer. Bu sefer ben vuracağım, yeter. Ama yeter. Lan yeter lan. Ben vuracağım bu sefer. Yürü. Hayır, hayır. Yeter artık, yürü git. Oha. Kadın yürü git. Vur. Süper gücüm doldu sayılır. Bu sefer sinirlendim. Hayır, ıska geçti. Abi, çok pis dayak yiyorum yalnız. Abla yürü git. Uy. Sen de yürü git lan. Hile açtım. Hile açmadım bu arada. Ya sen de şunu yürü. Uy. Kazandım.
Soğuk algınlığının ilk belirtileri mi? Soğuk algın
Evet, bir versus bir açılmış. Evet, gel bakalım gel. Zü. Gel. Gel. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Ee, hadi sana bay bay diyor. Çok fena fırlattım ha. Gel bakalım gel. Sen kimsin? Tekte. Tekte kazandım.
Soğuk algınlığının ilk belirtileri mi?
Ya hep aynı reklam. Arkadaşlar bir saniye ya. Evet, geri geldim. Gel bakalım gel. Joker misin nesin? Gel gel. Gel gel. Hoppa. Kalk lan ayağa. Ve bitti. Arkadaşlar ben bunu çok iyi oynuyorum ha. Gel. İskeletor gel. Oha, bu adam güçlüymüş birader. Kaç. Oo, vurdum. Gel. Zınk. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Aha. Şimdi nane yedin sen koçum. Zınk. Hayır. Puan vermeyeceğim. Oha, Huggy Wuggy. Oo, oo, oha. Adam tek attı lan. Yine saçma sapan bir reklamda. Evet, kim geldi? Ajan A, A, Ajan X X X. Adını unuttum. Ya yü- adam öldürdü bizi. Hadi son bir tur daha oynayalım. Ondan sonra bak lan yine bu Ugi Bugi. Evet. Şarjım beş kaldı. Ugi Bugi yürü git. Oy. Kötü vurdu. Oh! Ulan Hugi Bugi yürü git. Öldük. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Bir video daha gelecek ve bay bay.